Evet değerli Art T V izleyenleri, bugün iki bin yirmi üç senesinin Ocak ayının yirmi dördünün Salı günü ve yine bugünkü niyetim Arşimet konusuyla devam etmektir. Arşimet vidasından e, bahsetmiştik ve bu vidanın e, nasıl bir düzeneyi e, aslında işletebileceğini ve işletmesini bilfiil sunmuştuk. Tabii eğer bu Arşimet vidasıysa, şimdi e, bu kadar da emin konuşmayayım kendimden ama bana öyle geliyor ki bu e, vidanın dönüşüyle aslında bir e, Arşimet vidası işliyor burada. Şimdi onu bir daha e, ve daha tafsilatıyla ele alalım şimdi şu konuda. Şimdi burada önce işaretlerimi tanıtmak istiyorum. Şurada kırmızıyla çizdiğim dişlinin üzerindeki e, muayyen bir dişi görüyorsunuz. Bu diyelim ki e, bu bir yön pusulası olsa, şimdi e, o güneye doğru bakıyor. E, kuzeye doğru bakan mesela şu olabilirdi. Şurası diyelim ki batı, şurası doğu. Dört yönü tarif ettik burada. Şimdi e, o dört yönün ben orada güneyini işaretledim kırmızıyla. Ve o kırmızıyla tarif ettiğim diş o e, mandallı vidanın e, yivlerinden birine giriyor. Yivdir o herhalde. Yivlerinden birine giriyor. Şimdi yivlerinden birine girerek mandalı azıcık çevirdiğimde yivlerin bir arada dönerek hareket ettiğini ve aslında e, şu anda mesela mandalı saat yönünde döndürürken burada e, vidanın geçtiği iki e, şey var. İki unsur var. Şimdi o e, bir yerde vidayı olduğu yerde tutmaya yarıyor ancak sabitlemiyor. Yine onun içerisinde dönüyor o şey, vida. Ve dönerken benim görebildiğim kadarıyla e, bu şey içerisinde hareket ediyor. Bunun içerisinde hareket ederek biz bunun e, hareket ettiğini nereden biliyoruz? Şimdi onu da şuradan biliyoruz.
Şuradaki şuradaki mandalı diyelim. Şurası vidalı kısmı, şurası da yivli kısmı. Şimdi bunu üçe ayıralım. Mandalı kısım, vidalı kısım, yivli kısım. Şimdi bir de şuradaki çıkıntılı kısım var. Şimdi e, o çıkıntılı kısmın e, çıkıntılı kısmı ihata eden kısımla olan ilişkisini mütalaa ederek bunun oradan e, mandalı çevirirken bir yana doğru saat yönünde diyelim çevirirken o çıkıntılı kısmın oradaki çıktığı kısmın arttığını, diğerinde azaldığını görüyorum, gözlemliyorum. Şimdi onu aslında ölçmemiz mümkündür ama göz kararı olarak ben bunu görüyorum. Şimdi saat yönünde çevirirken orası bir miktar kalınlaşıyor. Şurası bir miktar kalınlaşıyor şurası. Ve diğer yöne doğru, saat yönünün zıttına doğru çevirirken orası bir miktar inceliyor. Şimdi e, buradan bu yiv sisteminin bir bütün halinde bir yana doğru hareketli olarak konum değiştirdiğini anlıyoruz. Öyle mi acaba? Yanlış mı düşünüyorum? Yiv sistemi bir bütün olarak bütün unsurlarıyla, acaba öyle mi? Şimdi gözlemlenebilir bir fark oluştu mu oluşmadı mı onu, onu kontrol ediyorum. Sanki bir miktar daraldı gibi orası.
Buradan pek anlaşılmıyor aslında. Hassas olarak belki ölçebilsek onu anlayabiliriz. Ama şimdi aslında bir de şunu yapabiliriz. O yiv sisteminin, helezonik yiv diyelim ona. Helezonik yiv sisteminin nasıl hareket ettiğini anlamak için belki de onlardan birini boyayıp o dönme hareketi esnasındaki hareketini e, görerek anlayabiliriz. Şunda bir tanesini şimdi onun şeyi kurusun da şunu da işaretledim ben onu. Gözüküyor mu burada? Bakın bir tanesini bunların bu yivin çık-, çıkıntılı kısmını işaretledim. Dişli de bir dişliyi işaretledim. Bir unsurunu. Ee, Arşimet vidasının tabanındaki silindirik yüzeyde ise silindirik mi ne diyeceğiz ona? Bu vidayı vidalı kısmını bir silindir olarak düşünürsek silindirin tabanı diyebiliriz. Tabandaki dairevi kısmının üzerindeki bir konumu da işaretledim ben burada. Şimdi bu işaretleri